Fit tahziri min buğdihim ve ta'aruzu li eziyeti. Ehl-i Beyt'e dil uzatmaktan sakınmak, onlara eziyetten sakınmak çok mühim meseledir. Velem enne ennehu kad varada minel ayati vel hadisi tahziri min buğdihim ve ta'aruzu li eziyetihim şey kesir. Yani Ehl-i Beyt hakkında dil uzatmak, onlara taarruz etmek, onlara eziyet, eziyet etmekten sakındıran ayet-i kerime ve hadisler çoktur. Vel yazeril müslimül müşfik, şefkatli, merhametli bir Müslüman sakınması lazım. Ala dini, dininde şefkatli, merhametli, dinini düşünen kişinin sakınması lazım. Min buğz ahadin min ehli beyti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ehli beytinde olan herhangi bir kişiye buğz etmekten sakınması lazım. Fe inne zâlike yadurruhu fi dinihi ve ahiretihi. Zira bu ona dininde ve ahiretinde zarar verir. Veyahut bi müsiyen ila nebiyyi. Bu sebeple peygamberine karşı kötü, kötü davranmış sayılır ve müezziyen lehu sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de eziyet etmiş olur. Kad zekere ulema rahimehullah el ahadisel varidete fi enne men aza ehli beyt fakat azen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Çok rivayetler var ki diyor, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ehli beytine eziyet eden kişi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eziyet etmiştir. Bunun hakkında rivayetler vardır. Hemen azahu sallallahu aleyhi ve sellem, kim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eziyet ederse fakat azallaha, muhakkak Allah Allah'a eziyet etmiş olur. Estakal lâne vel azabe, laneti de azabı hak eder. Ve dekala fi hataril ba'id el varidi fi kavte. Şu ayetine gelen büyük tehdidin altına girmiş olur. Estağfurullah. İnnellezine yuzûne Allah ve Resuleh. Allah ve Resulüne eziyet edenler var ya, lanehumullah, Allah onları lanet etti. Dünya, dünyada ve ahiret, ahirette onları lanet etti. Ve lehum, onlar için hazırladı. Azaben mühine, alçak edici bir azap hazırladı. Ya. Görüyor musunuz eziyeti? Başka bir ayette de ve mâ kâne leküm en tu'zû Rasûlallâh. Sizin Allah'ın Resulüne eziyet etmeniz doğru değildir, caiz değildir, mümkün değildir. Tabarani Beyhakî'nin rivayetinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minber üzerinde şöyle buyurdu. Ma bâlu ekvâmin yu'zûneni fî nesebi ve zevi rahmi. Şu insanlara ne oluyor ki benim nesebim ve yakın akrabalarım hakkında bana eziyet ediyorlar. Elâ men âzâ nesebi ve zürriyeti ve zevi rahmi. Kim benim nesebim ve rahim yakın akrabalarım hakkında bana eziyet ederse fakat azani, onlara eziyet eden fakat azani bana eziyet etmiştir. Hemen azani, kim bana eziyet ederse fakat azallahu Teala, muhakkak Allah-u Teala eziyet etmiştir. Diye bir rivayette ben Ehli beytime karşı harbedenle harbederim. Onlarla sulh edenle sulh ederim. Bir rivayeti vardır. İnne Allah haramel cennete alâ men zaleme ehli beyti. Allah Teala ehli beytime zulmedene cenneti haram etmiştir. Ev katelüme, onlarla savaşan vuruşanlara haram etmiştir. Ev âne aleyhim, onlara yardım edenlere, yani zulmedenlere yardım edenlere de Cenab-ı Hak cenneti haram etmiştir. Ev sebbehum veyahut da ehli beytime sövenlere. İmam Ahmed rivayet etmiştir. Bu kadar dehşetli sakındırılıyor ya. Başka bir rivayette la yuhibbuna ehlül beyt, biz ehl-i beyti sevmez illa müminin takiyyun. Ancak takva sahibi olan mümin sever. Ve la yubgızuna illa münafıkun şakiyun. Ancak şaki, eşkıya, mahrum olan münafık bize buğz eder. Sanki diyor Efendimiz Aleyhisselam bir adam düşünün ki yani Hacer-i Esved ile Makam İbrahim arasında, Rükn-i Yemani ile Makam İbrahim arasında namaz kılsa sürekli, oruç tutsa devamlı. Ama sümme mâte ve ve mubgızun li ehli beyti Muhammed olsun. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ehli beytinden birine buğz ederek ölse dehalen nara, cehenneme girer. Onu kıldığı namaz, tuttuğu oruç bir şey yaramaz. Başka bir rivayette de, Deylem'in rivayetinde şiddette gadabullah ala men azani fi itreti, benim neslim hakkında eziyet eden kişilere Cenab-ı Hakk'ın gazabı çok şiddetli oldu. Ya. O halde arkadaşlar Ehl-i Beyt hakkında dilimizi tutmamız, bırak dili tutmayı, onları sevmemiz farzdır, lazımdır. Efendimiz Aleyhisselam'a dokunuyor yani. Üstelik onun aileleri hakkında, nesli hakkında, onun akrabaları da biliyorsunuz. Hanım tarafının akrabaları var. İşte Muaviye radıyallahu anh. Efendimiz Aleyhisselam'ın sehri oluyor. Ya ailesinden oluyor. Ümmü Habibe'nin abisi, kardeşi. Dolayısıyla onu sevmiyorum diyor. Profesör Karaman sevmiyorum diyor. İstersen sev. Bak ne diyor? Sevmeyince demek ki onda nifak var demek. Sevmeyen münafıktır diyor işte ya. Ve la yubuzuna, ya bak bizi seven ancak takva sahibi mümindir. Demek sev, sevmiyorsan takva sahibi mümin değilsin. Takvan yok. E, buğz varsa o zaman münafıktır. Ya. O yüzden kim ne yapıyor dikkat etsin. Ya. Öyle Şia'nın etkisinde kalıp da siyasi meselelere dalıp da ashab-ı kiramdan birini ayırırsan o Efendimiz Aleyhisselam'a dokunur. Ya o zaman adamın dini imanı uçar gider. Elden gider. Ayağını denk almak lazım. Ee, olay olmuş. Yapan yapmış. Onlar bize ibrettir.
Yapanlar cezasını bulmuşlar. Kerbela olayında karışanlar hepsi cezasını bulmuş. Hepsinin kafasını koparmışlar. İş bitmiş. Ötekiler de cehennem boylamışlar. Sen ne karışıyorsun bu işlere? Sen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in neslini, ashabını sev. Bu kadar. Ashab arasındaki meselelerde hakem olacak olan Allah-u Teala'dır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Seni oraya hakem tayin etmeyecekler. Sana bir şey sormayacaklar. Seni oraya şahit getirmeyecekler. Sen dilini tut. Hepsini sev. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdiğimiz için hepsini seviyoruz. Ehl-i Beyt'ini, dört halifeyi daha fazla seviyoruz. En eftali Ebu Bekir Hazretleri'dir. Sırayla Hazreti Osman'dır, Hazreti Ömer'dir, Hazreti Ali'dir. Böylece gidiyor. Eftaliyet sırası böyledir. Hepsini seviyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak onların sevgisiyle bizi huzuruna kabul etsin inşallah. Elhamdülillah.